Türkiye üretiminin yüzde on beşini karşılayan Kayseri'de iki bin yirmi bir yılı ay çekirdeği hasadı başladı. Yeşilhisar ilçesinde hasat yapan üreticileri ziyaret eden Kayseri İl Tarım ve Orman Müdürü Mustafa Şahin, ay çekirdeği hasadında bu yıl yaklaşık yirmi sekiz bin ton üretim beklendiğini söyledi.
Kayseri, Türkiye'deki çerezlik ay çekirdeği üretimindeki en önemli şehirlerden bir tanesi. iki bin yirmi yılı verilerine göre Türkiye'deki üretimde ikinci sırada e, yer alıyoruz. Yaklaşık olarak dekardan üç yüz üç yüz elli kilogramla e, başlıyor. Bu tabi çeşide e, ve arazinin yapısına göre değişmekle beraber bulunduğumuz arazide e, biz üç yüz dekar ve üzerinde e, çekirdek alacağımızı düşünüyorum.
Tarım ve Orman Bakanlığı'nın verdiği dekara mazot, gübre ve fark ödemesiyle üretimleri artan çiftçiler hasattan yüksek rekolte bekliyor.
E, toplamda bin üç yüz dekar yer işliyoruz. Bu sene beyaz çekirdek ve siyah çekirdek olmak üzere siyah çekirdeğimiz daha da fazladır. Dekara üç yüz elli kiloyu geçmeyi düşünüyoruz ve inşallah da geçeceğiz. Beyaz çekirdeğimizde üç yüz kiloyu yakalamayı düşünüyoruz hedef olarak.
Pazarlama konusunda üreticisine zorluk çıkarmayan ay çekirdeklerinin yağlık kullanımının ardından kalan küspe de karma yem üretiminde kullanılıyor.